Evet, bugün size süper bir cümle söyleyeceğim. Ruhsal şifanın start veren cümlesi. Bütün olayın başladığı cümle. Bütün akışı başlatan cümle. Hazır mısınız? Geliyor. Tüm yargılamalarımı iptal ettim. Evet arkadaşlar, bugün bu cümleye çalışıyoruz hepimiz. Tamam mı? İçimizden söylüyoruz. Tüm yargılamalarımı iptal ettim. Tüm yargılamalarımı iptal ettim. Bu cümle geniş kapsamlı bir cümle. Neyi de kapsıyor biliyor musunuz? Kendi kendimize yaptığımız yargılamalarımı da iptal etmiş oluyorum. Dışarıdaki kişilerin her birine yapmış olduğum yargılamalarımı iptal ediyorum. Evrende olup biten her şeye yapmış olduğum, yapmakta olduğum tüm yargılamalarımı iptal ediyorum. Bizim bu yargılamalara ihtiyacımız yok ki. Bizi aşağı çeken bu zaten. Tamam mı? Çalışıyorsunuz ödevinizi. Yarın biraz daha aydınlanmış olarak, biraz daha mutluluk düzeyiniz artmış olarak buluşacağız.